Ben bugün de yeter ettim fıstık çıkarmayı. Yoruldum anasını yemeyeyim. Gene bitmedi. Gene var daha. Ama küllerini de ineklerime götürüp vereceğim. Böyle ipe yiyeceğim önce. Ondan sonra da omuzlayıp götüreceğim ineklerime. İnşallah kaldırıp götürebilirim. Çok çıkarmışım. Geçen şeyden fazla olur bu sefer. Hadi bismillah. Bu ipi yazın dokuduydum. İyi ki de dokumuşum. İnşallah kaldırabilirim. Hop! Kalkmıyor ya. Ben de şöyle yaparım. Kolumu da kar kalkarım. Hop! Evelallah. Allah güç verdiği müddetçe kalkılır. Pür yüklenildi.